Başlayalım mı hocam? Başlayalım. Peki. Evet arkadaşlar, hemen hoş diyorum.
Kolay olup da güzel olan bir şey var mı?
Evet, sınıfta bir sessizlik hissediyoruz. Niye çok konuşuyorsun? Evet. Hayır, çok konuşuyor ama yani kelime haznen çok geniş. Ne bileyim yani normalden fazla kelime haznesi kullanıyorsun diye düşünüyorum.
Şey niye açtın abi?
Fantazi olsun. Evet Tunç Hocam, hazır mıyız?
Buyurun. Hazırız abicim.
Bugün açıklama yapmak ihtiyacı duyuyorum. Ee, normalde programımızı çoğu arkadaşlarımız iptal olduğunu düşünüyorlardı. Çünkü malum sebepler ve nedenlerden ve dolaylardan dolayı. Ama e, biz programı iptal etmedik. Çünkü bizim programımız eğlence programı değil arkadaşlar. Eller havaya kop kop da yapmıyoruz. Saygımız sonsuz. Sohbet ve şiir olduğundan dolayı bu programı yapma gereği duyduk açıkçası.
Ön taraftan biraz
Evet, farkındayım öne geçtiğim için. O yüzden hepinize hoş geldiniz diyorum. İnşallah güzel bir akşam olur. Mutlu bir akşam olur diyorum. Konumuzun içeriğinden bahsetmek isterim. Ama bunu Tunç hocamıza mı bırakalım? Evet, devam et diyor bana, kelimeleri toparla diyor. Biraz daha işim var diyor. Tamam, bu kadar yeter Tunç hocam. Bu akşam burayı açtık. Ee, sahneyi arada bu tarafa da dönüp de e, sohbetinizi yapabilirsiniz. Daha fazla seyirci kitlesi var. <laughs> Motivasyon açısından. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
E, fakat gerçekten bazı şeylerin de konuşulması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu duyguların şifresi olduğu için her duygunun şifresinde konuşmak gerekiyor bence burada. E, ben e, tabii çok kasvetli bir program olmayacak, onu söyleyeyim e, önceden. Ama hani biraz da farkındalığımızın için, içimizde hissetmemiz gereken zamanlardan bir tanesini yaşıyoruz. E, bir yerde okudum, çok hoşuma gitti. E, toplumsal mutluluk olmadan bireysel mutluluk olmuyor. Tuğba da geldi, psikiyatristimiz bizim. <laughs> Ne haber, hoş geldin. İyi mi? Bak ay- ayır demiştin, ayırdım yeri. Evet evet, oraya alacağız biz Tuğba'cığım. Arada bir danışıyoruz çünkü onlara. Sen tanıyor musun Tuğba'cığım? Tanımıyorsun daha, tanışırsın psikiyatriye geldiğinde bize. Mesela biz de üniversitede öğrencimiz tıp ikide.
E, ve e, e, gerçekten hani bu yaşadıklarımız, yaşananlar her neyse bize bir şeyler veriyor ve toplumsal huzur olmadığı müddetçe de e, bireysel mutluluğu bulmak çok zor. İsviçre'de yaşamıştım ben bir süre. E, Davos, orada herkes mutlu. Yani toplumsal bir huzur var, bir mutluluk var gerçekten. E, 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 ekonomi de burada önemli. Ekonomik mutluluk, ekonomik huzur da önemli ama paranın da her zaman mutluluk getirmediğini bilmek lazım ayrıca.
İyi geldi.
İsviçre'de nerede yaşadın sen?
Ee, Berlin'in orada ya.
Erci gelsene buraya. Gel hadi Erci'yle biraz konuş. Erci'yi ben çok seviyorum ya. Çok düzgün bir çocuk Erci. Hakikaten çok düzgün bir çocuk. Gel otur.
Yanınızda oturamam.
Ama sen uzunsun ya benden. Ben çok kısa kalırım o zaman otursan. İndiğim zaman da bu kadarım zaten <laughs> orada. Erci e, burada e, bizim bütün şeyimizi organize ediyor sağ olsun e, programı. Erci'nin de fotoğrafını çeker misiniz çocuklar? E, beraber böyle program yaparmış gibi Erci ile birlikte. İsviçre'de ben yaşamış. Ben de İsviçre'de kaldım bir süre. Onun kadar yaşamadım belki İsviçre'de. E, orası neresi?
Solothurn'da kaldım ben. Solothurn e, başkentin hemen altı. E, üstü, affedersiniz.
Zürih'in, şey Berlin.
E, şey Türkçe öğretmenliği için gittik oraya.
Öyle mi? Ha.
Annem Türkçe öğretmenliği gidip sınav kazandı. beş yıl sürdü. beş yıldan sonra geri döndük.
Öyle mi? Geri döndünüz. Ha. Evet, şimdi e, Sis Saatleri diye bir e, yazısı var Cemal Süreyya'nın. Cemal Süreyya'nın hayatı çok enteresan. Çok, dört tane karısı olmuş herhalde. Üç ya da dört karısı olmuş Cemal Süreyya, şeyin, Cemal Süreyya'nın. E, Cemal Süreyya'nın bir şeyi var. Masasına oturmadım ama e, meyhanesine gittim. Hatta meyhanesine gittim. Çok güzeldir böyle çantası, mantası bilmem bir sürü şeyleri vardır. Diyor ki siz, siz saatleri yaşadınız, zaman taşlarını, niceldir saatler, adsızdırlar. Renklerini, kokularını kişiselliklerden alırlar diyor. Aylar birbirinin içinden yürüyebilir. Ağustos bile Mart'a gönderme vardır, yapar. Yine de gönderme mevsim mantığıyla sınırlıdır diyor. Günlerse bambaşka, bir günün öbürünün önüne geçmesine izin yok. Günün gizi hem kişiselliğimizde hem de onun kendi kişiselliğinde. Siz saatleri yaşadınız, henüz sözcük haline dönüşmemiş ya da bir sözcük karşılığı oluşmamış durumlar yarattınız tanığımız. Aylar ayları açıklıyor, saatler saatleri kum saatleriyle açıklayabiliyor. Açıklanamayan tek şey aşk. Hadi bakalım araya geçelim. Sonra müzik sefasını izleyeceğiz sevgili Serra ve Tolga'nın.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana Sarma, kalamam oralarda. Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, anlık bir buluşma. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarıyla. Daha güçlüyüm ben hatalarımla. Beni kendi yoluna çağırma, benim yolum başka. Gittiğim yer başka, yokuşlarım başka. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vazgeçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Sen beni sakın hiç kalbinin oralara koyma, kollarını bana sarma, kalamam oralarda. Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, anlık bir buluşma. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vazgeçebilirim, zincir yok ki benim boynumda.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın, bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şeyi düşünmeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak diyor Nazım Hikmet. Yaşamayı diyor öyle ciddiye alacaksın ki mesela yetmişinde bile zeytin dikeceksin. Ne böyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yani, yani yaşamak ağır bastığından.
Mesela diyor ağır ameliyatlık hastayız. O beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden yahut yine sabırsızlıkla bekleyeceğiz. En son ajans haberlerini diyor Nazım Hikmet yaşamaya dair şiirinde. Diyelim ki hapisteyiz diyor. Yaşımız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene olsun açılmasına demir kapının. Biz yine dışarıyla yaşayacağız. Duvarın arkasındaki dışarıyla. İnsanları, hayvanları, kuşları hayatıyla yaşayacağız diyor. Yani nerede ve nasıl olursak olalım hiç ölünmeyecekmiş gibi yaşanacak diyor Nazım Hikmet. Çok güzel bir şiir bu da bence. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı yoğunluğunu yaşayacaksın bir şeyi. Sevgili bitkin kalmalı öpülmekten sen bitkin düşmelisin koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir gökyüzüne, denize saatlerce bakabilir, bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak yeryüzünde onunla karışmaktır, kopmaz kökler salmaktır oraya. Kucakladın mı sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin ve uzandın mı bir kez sımsıcak kumlara, bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş gibi dinleneceksin. İnsan, insan bütün güzel müzikleri dinlemeli alabildiğine, hem de tüm benliği seslerle, ezgilerle dolarcasına. Uzak ülkeler çekmeli seni, tanımadığın insanlar, bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeye. Bir bardak su içmenin mutluluğunu, fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın namusluca, bütün benliğinle. Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına, dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı? Büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü, çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır ve hayat sunulmuş bir armağandır insana diyor Ataol Behramoğlu. Alkışlarla bu geceyi bitiriyoruz sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar.
Kendim giydim eynime,
Süper. Of var ya, sen ne yapıyorsun ya?
Arnamız şişesini
Melamet hırkası.
Daşa çaldım kime ne? Ah Haydar Haydar, daşa çaldın kime ne? Gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi.
Bana veriyorlar hafta içi.
Gah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Ah Haydar Haydar, seyreder.